Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle modifiyeli park oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Beril var. Hoş geldin Beril. Beril.
Ben oynayacak mısın? Ben oynayacak mıyım?
İzlersin. Evet, ilk önce arabanızı modifiye edebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir özellik olmuş. Şimdi parka başlayalım. Birinci bölümden başlayacağız. Birazcık saçma gibi ama saçma değil. Şimdi dışarıya çıkamıyorsunuz. Çok saçma. Ve içeriye giriş kapısı da yok.
Bu ne oldu? Çok sıkıcı değil.
Ve şöyle FPS var arkadaşlar.
Çok sıkıcı bir oyun.
Diğer bölümdeyiz. Şu anda süremiz yettiği kadar arkadaşlar park etmeye çalışıyoruz. Süremiz bile var arkadaşlar. Süremiz bitmeden
Buraya kim yaptı böyle mavi?
park etmeye çalışıyorsunuz. Ben değil.
Yaptım ya.
Evet. Şimdi şu iki arabanın arasına park edeceğiz. Bu bölüm birazcık zor.
Bunu kim yaptı?
Bunda zorlaşmaya çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi çok zor arkadaşlar bölüm. Bakın şöyle yaparsanız park edersiniz. Ben bölümü böyle geçtim. Buradan böyle, aha. Evet, çarptık. Evet, drift yapacağım derken arabaya şu arkadan vurabiliyorsunuz.
Evet, bu bölümde geçtik. Benim şu anda geldiğim bölüm arkadaşlar. Bu bölüm değil. Ben bayağıdır oynuyorum çünkü bu oyunu arkadaşlar. Benim geldiğim bölüm 24.
Bayağı kadar oynuyorsun. 24. bölüm kalmış.
Dün başladım işte. Hiç durmadan oynuyorum dünden beri. Arkadaşlar bu oyunun kötü özelliği free modda da süreli olması. Free mod zaten serbest mod demek. Serbestse niye süre olsun ki? Bu çok saçma olmuş. Uf, tam girdik. Drift attık arkadaşlar, yandan çarptık. Yaparım. Dedim. Hop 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 hop.
Çağatay. Çağatay, yapabilir misin bunu?
Git git, video çekiyorum. Kapıyı da kapat.
Gidiyor.
Evet, çarptık.
Çağatay, yapabilir misin bunu?
Of.
Çağatay, bunu yapabilir misin? Yapamıyoruz.
Bilmiyorum şuraya hadi git.
Kim yapabiliyor o zaman bunu?
Ne götür gel.
Yükseğe çıkmak mı lazım?
Getir bana ben
Hadi be.
Yükseğe çıkmak mı?
Hadi be.
Hadi git hadi.
Hadi be.
Ya gitmeyeceğim ben.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ya istemiyorum.
Hepinize hoşça kalın. Bay bay.